Kargo insansız hava araçları aslında diğer tüm insansız hava araçları gibi belli bir görevi icra etmek üzere bir tasarım konsepti etrafında geliştirilmiş bir hava aracı. Aslında bu hava aracının en önemli yanı bizim Altınay olarak sahip olduğumuz geniş teknoloji yelpazesinin neredeyse tümünün bir araç üzerinde bir araya gelerek dünyada yeni bir konsept ortaya koymuş olması. Kargo insansız hava araçları özellikle askeri alanda yeni yeni kullanılmaya başlayan bir kavram. Malumunuz olduğu üzere Türkiye son yıllarda dünyada insansız hava araçlarının kullanımı ve geliştirilmesi anlamında önde gelen ülkelerden bir tanesi. Bu anlamda teknolojiyi takip eden değil, teknolojik kuralları koyan, ortaya yeni ürün ve fikirleri doğrudan sahada kullanıcının ihtiyaçlarına uygun olarak bir kullanım konsepti etrafında geliştirebilen bir ülkeyiz. DASAL da bu anlamda özellikle dikey iniş kalkışlı çok rotorlu insansız hava araçlarında Türkiye'nin önemli bir çözüm firması. Bu kabiliyetlerimizle beraber özellikle zorlu coğrafyalarda, zor hava şartlarında farklı ihtiyaçların nakli konusuyla ilgili olarak bir ürün geliştirmiş bulunuyoruz. Fakat diğer tüm insansız hava araçları gibi bu hava aracı da bir platform ve platformların farklı faydalı yük ve farklı isterler doğrultusunda özelleştirilmesi mümkün. DASAL olarak on iki yılı aşkın süredir geliştirdiğimiz bilgi birikimimiz ve teknolojik derinliğimizle tüm sistem bileşenlerini özgün olarak geliştiren ve üreten bir firma olarak bu kabiliyetleri farklı amaçlar doğrultusunda özelleştirebiliyoruz. Farklı faydalı yüklerin kullanılmasıyla beraber bu araçlar çok daha farklı özelliklerde ve amaçlarda kullanılabilecek ürünler. Nitekim gerek yurt içi gerek yurt dışı kullanıcı makamlarıyla farklı kullanım konseptlerine yönelik olarak çok çeşitli çalışma ve egzersizler gerçekleştiriyoruz. Son yıllarda özellikle insansız sistemlerin harp sahasını ve harp teknolojilerini değiştireceği üzerine bir öngörü vardı. Aslına bakarsanız geçtiğimiz yıl itibariyle dünyada yaşanan çatışmalar bu öngörünün gerçekleşmiş olduğunu bize gösterdi. Bizim silahlı kuvvetlerimiz de insansız sistemleri dünyada en başarıyla kullanan silahlı kuvvetlerin başında geliyor. Bunun aslında bize kazandırdığı bir avantaj var. Sahada kullanıcı makamıyla beraber omuz omuza çalışarak ihtiyacı yerinde görmek, anlamak, algılamak ve bu ihtiyacı en iyi şekilde bir konsept ve doktrin etrafında çözebilme kabiliyeti sizi bir ülke olarak bu teknolojilerde farklılaştırıyor. DASAL olarak bu anlamda çok yoğun bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Saha faaliyetlerinde askerimizle beraber yan yana olmak, onların ihtiyaçlarını anlamak, özümsemek ve hatta oluşabilecek ihtiyaçlarını önceden sezip onlara önerilerde bulunmak bizim en büyük gücümüz. Nitekim uluslararası pazarda ürünlerimizi tanıttığımızda, sergilediğimizde Türk Silahlı Kuvvetleri ile beraber bu çalışmaları yapmış olmamızın, ürünlerimizin envantere girmiş olmamızın çok ciddi bir karşılığı var. Tedarik makamları yurt dışında özellikle silahlı kuvvetlerin referansını çok önemsiyorlar. Zira silahlı kuvvetlerimiz bizlerin güvenliği için çok uzun yıllardır sahada büyük bir mücadelenin içerisinde. Bu mücadelenin geldiği olgunluk ve aşamada aslında bugün geldiğimiz teknolojilerle beraber biz de katkıda bulunmaktan gurur duyuyoruz. İnsansız hava araçlarının sivil alanda kullanımına yönelik uygulamalar son yıllarda tıpkı askeri uygulamalar gibi yaygınlaşmakta.
Tabii geçmişten günümüze değişmeyen bir trend olarak teknolojik gelişmeler ağırlıklı olarak askeri sahada ortaya çıkıp daha sonra da sivil alanda yaygınlaşıyor. İnsansız hava araçları için de aynı uygulamaları son yıllarda görüyoruz. Sağlık uygulamaları, hasta nakli, organ nakli, kan nakli gibi tıbbi konular, lojistik, tedarik zincirine yönelik çalışmalar, aynı zamanda insansız hava taksi çalışmaları gibi çalışmaların son yıllarda yaygınlık kazandığını görüyoruz. Sahip olduğumuz teknolojik birikim sayesinde geliştirdiğimiz platformları sivil uygulamaları da rahatlıkla uygulayacak kabiliyete sahibiz. Önümüzdeki dönemde bu alandaki çalışmalara aktif bir şekilde katılarak dünyada önemli bir oyuncu olarak yerimizi almayı planlıyoruz.